Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kendimden biraz bahsedecek olursak ben inşaat mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Peki bugün ne yapacağız? Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Geçelim. Evet, bugün başlıktan da anlayacağınız üzere sıfırdan yapılan bir villanın A'dan Z'ye maliyetlerinin sorusuna cevap olacağız. Hazırsanız o zaman videoya geçelim. Villanın bulunduğu arsa altı yüz dört metrekare, inşaat alanı üç yüz yetmiş dokuz metrekare, net kullanılabilir alan yüz elli altı metrekare. İçinde kırk iki metrekarelik salon, on yedi buçuk metrelik mutfak, dokuz metrekarelik yatak odası, on bir metrekarelik terası, üç adet yaklaşık on üç metrekarelik oda, sekiz metrekarelik dolap odası bulunmaktadır. Biraz önce izlemiş olduğunuz görselleri kendi inşaatınızda yapmak istiyorsanız, param var ama işlerden çok anlamıyorum, bu yüzden de bana yardımcı olacak birisini arıyorum diyorsanız, bu evin tasarımını yapan ve her ayrıntısıyla ilgilenen mimarın Instagram hesabını şuraya bırakıyorum. Oradan kendisine ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi de inşaatımızın ayrıntılarına gelecek olursak, inşaatın zeminine dolgu yapılmış olup döşeme tipi asmolen olan bu villamız zemin ve birinci kat dahil olmak üzere toplam iki katlıdır. Evet, şimdi en çok merak edilen yere geldik. İnşaatımızın arsa fiyatı yedi yüz kırk bin T L olup ikiz villalara toplam maliyeti dört yüz seksen bin Türk lirasıdır. Yani totalde bir milyon iki yüz yirmi bin T L giderimiz var. Satmak istediğimizde ise bu ikiz villaların piyasa değeri ortalama üç milyon Türk lirasıdır.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve yararlı bir video olmuştur. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.